Herkese selam, kanala hoş geldiniz. Korona Günlükleri serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Hep katı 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 gidiyorsun dediniz. Bugün sıvı bir şey yapalım. Bugün kremalı mantar çorbası yapıyoruz. Bazıları için yapımı zor diyorlar, bazılarına göre zor diyorlar. Ama bence çok basit bir tarifi var. Sizi çok bekletmeden hadi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kremalı mantar çorbamızın ilk aşaması, ben bunun soğanını yapıyorum. Biraz yağda soğan kavuracağız. Mantarla birlikte yapacağız bunu. Mantarlara çok su kaybı yaşatmak istemiyorum ve kararmalarına neden olmak istemiyorum. Ondan sonra üzerine suyunu vereceğiz. Ve sonra unla bir bağlayıcı yapacağız üzerlerine. Böyle ben dişe çok fazla gelsin istemiyorum. O yüzden bunu bir kere de şöyle hemen üstün körü böyle büyükleri küçültmek için böyle hemen hafif böyle zırhlar gibi yapıyoruz. Evet, benim mantarlarım çok küçük olduğu için ben direkt bunları dörde böleceğim. Böyle ince ince yapmak istemiyorum. Belki en fazla şöyle küçük küpler halinde yapacağım. Normalde mantarlarım büyük olsaydı böyle piyazlık, soğanı nasıl piyazlık doğruyoruz o şekilde doğrayıp yapabilirdim ama ufak olduğu için ben bu şekilde tercih ediyorum. Yine sizin kararınıza da saygı duyuyorum. Evet, şimdi <clears throat> ocağımın altını açtım. Bu soğanlarım azıcık kavrulsun. Ondan sonra mantarları ekleyeceğim hemen. Evet, bunlar böyle hafif kavrulduktan sonra mantarlarımı da ekliyorum. <clears throat> Mantarlar çok görünebilir ama bunlar zaten suyunu fazlasıyla çekeceği için, önce salıp sonra çekeceği için gayet güzel bir kıvamda olacak. Hem de bol mantarlı bir çorba içmiş olacağız. Evet, mantarlarımız güzelce suyunu verdi. İyice küçüldükten sonra normalde beş bardak diyorlar ama siz göz kararı verebilirsiniz. Sıcak su olacak bu arada verdiğimiz su.
Evet, bu biraz iki taşım kaynasın. Evet, şimdi bu mantarımız böyle güzelce biraz kaynadı. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi burada üç yemek kaşığı un, biraz yağ ve çorbanın suyuyla güzel bir meyhane yapacağız. Çok değil. Evet, dediğim gibi suyu gördükçe bu zaten kendi kendine açıyor. Benim kremalı patatesten kalma bir kremam vardı. Şimdi onu da dökeceğim ve ondan sonra altını iyice kısacağım. Burada kremanın kesilmemesi için şimdi güzelce karıştırmamız gerekiyor. Evet, şimdi son karıştırmasını da yapıyoruz. Bakın hemen zaten rengi değişti kremadan kaynaklı. Şimdi artık bunun altını kapatalım. Bu kendi sıcağıyla olacaktır. Kremalı mantar çorbası bu kadar basit bir tarif. Sizi çok uğraştırmayan, hemen böyle pratik bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Siz de bunu evde kolaylıkla yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarla bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.